Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Adana'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda yurt dışı eğitim danışmanlığı üzerine faaliyetlerini gösteren Özkal Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler de iyi, sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz? Özkal Bey kimdir?
Teşekkürler, hoş geldiniz Adana'ya öncelikle. Ee, Özkal Söğük Adana doğumlu. Son beş yılını Almanya Berlin'de geçirmiş. Ee, ve bulunduğu o dönem içerisinde özellikle e, yakın çevremizden çok soruyla karşılaştım ben. Ee, yurt dışına nasıl gidebiliriz, üniversite eğitimimizi nasıl tamamlayabiliriz? Ee, tabii ki bu soruları cevaplarken e, eşimle şöyle bir fikir alışverişinde bulunduk. Acaba biz bu işi dönsek, Türkiye'ye gitsek ve Adana merkezli bir ofis kursak profesyonel anlamda yapabilir miyiz? Ee, çünkü e, inandığımız şey şuydu, insanların hayatına, kariyerlerine olumlu anlamda katkıda bulunmak e, bizim tek gayemizdi. Dolayısıyla bu işi gerekli eğitimleri aldıktan ve sertifikamızı bulundurduktan sonra e, bölgemizdeki öğrencilere e, profesyonel anlamda yapalım diye geldik, burada My Future e, ofisimizi açtık.
Ne mutlu sizlere, aslında gurbetçilere gelen yoğun soruları siz burada bir mesleğe dökmüşsünüz. Başarılarınızın devamını dileriz. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Eee, tam olarak aslında e, çeşitli yelpazemiz var. Yani sekiz yaşından başlıyor kırk yaşı üstüne kadar e, dil okulları, yurt dışı üniversite, yurt dışı lise. E, bu tür sorulara e, biz profesyonel anlamda destek bulunuyoruz. E, önce bir danışan arkadaşımız geliyor, profil çalışmasını çıkartıyoruz. Yani onlarca ülke, yüzlerce okul e, havuzunu direkt önüne sunmaktan ziyade e, bizim yaptığımız e, kişiden, kişiden dinleyip planları doğrultusunda e, nasıl faydalı olabilecek kariyer adımlarını alabiliriz. E, bunun üstüne çalışmalar yapıyoruz. Daha sonra kişiye üç ya da dört tane opsiyon sunduktan sonra bölge bazlı, okul bazlı e, programlarımıza yönlendiriyoruz.
Bu şekilde de aslında sonuca varmış oluyorsunuz. Tabii biraz da cesaret isteyen bir iş aslında. Siz bu aradaki köprüyü çok güzel oluşturuyorsunuz burada. Peki nelere dikkat ediyorsunuz bu işi yürütürken? Bunun incelikleri nelerdir?
E, tam olarak öyle söylediniz. Aslında biraz da riskli. E, çünkü insanların kariyeri, kariyer, e, gelecek hedeflerini biraz etkiliyoruz. E, burada tek e, bizim kıstasımız görmediğimiz okula, güvenmediğimiz anlaşmalara kesinlikle öğrenci yollamıyoruz. E, çünkü hani Google'ladığınızda, web sitesine girdiğinizde okulun e, kampüsü güzel olabilir. Yalnız öğrencilere, öğrencilere yaklaşımı profesyonel olmayabilir. Dolayısıyla bu noktada bizim gidip e, bizzat tanıştığımız okul yetkililerini e, bu anlamda güvendiğimiz okullara yönlendiriyoruz. Ülkelerde tabii ki güvenli olmak zorunda. Özellikle Türk öğrenciler için, Türk pasaportları için. E, en büyük kıstaslarımız bunlar oluyor.
Özkal Bey, insanız sonuçta hepimiz, illaki hatalar yapılabilir. Öğrenciler gittiği zaman özellikle orada bir problemle karşılaştıkları zaman siz yine orada desteği sağlıyor musunuz?
Tabii ki e, en büyük mottolarımızdan biri zaten yedi yirmi dört ücretsiz danışmanlık. Öğrenci sadece gidene kadar değil, gittikten sonra da gerek buradaki velilerin e, sorunlarını çözmede biz devreye giriyoruz. Ya da orada okulda, konaklamada, işte kaldıkları e, muhitte bir sorun yaşadıklarında e, oradaki kontaklarımızı kullanarak bu ölçüde yardımcı, yardımlarımızı devam ettiriyoruz.
Peki Özkal Bey, şimdilik sizinle röportajımıza bir küçük ara verelim. Eğitim danışmanımız Esra Hanım'la yolumuza devam edelim. Ondan da daha detaylı bir şekilde bilgileri almak isteriz.
Teşekkürler.
Esra Hanım'la röportajımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle sizler de hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Ben Esra Süyük, eee, My Future'ın eğitim danışmanıyım. Eee, kısa bir sürede şirketimizi, ofisimizi açtık ve burada öğrencilerimizin hayallerini gerçekleştirmek için onlara destek sağlıyoruz.
Peki burada öğrencilere destek sağlarken bu programlarınızın içeriği nedir? Bizlere biraz bahseder misiniz?
Tabii ki aslında onlarca ülkede, eee, yüzlerce seçkin eğitim kurumunda, eee, birçok seçeneklerimizle, daha doğrusu yelpazemizle öğrencilerimize gerçekten, emm, nasıl diyeyim size, hayallerine ortak oluyoruz. Bu hayallere ortak olurken onların tabii ki de bütün düşüncelerini, hayallerini, kariyer planlarını dinliyoruz ve bununla beraber üniversiteye staj programları, üniversite yaz programları, eee, yurt dışı lisans, yurt dışı master, eee, work and travel, work and study, eee, bununla beraber, eee, ebeveynlerle olan, eee, çalışmalarımız da tabii ki de var, tabii ki de var ve sekizinci sınıf ile kırk yaş arasında birçok kesime, eee, bu serüvende beraber, eee, devam ediyoruz.
Yol arkadaşı oluyorsunuz. Peki buradan giden öğrencilerimizi nasıl hazırlıyoruz?
Buradan giden öğrenciler çok heyecanlılar. Onların heyecanı gerçekten bizim heyecanımız. O kadar güzel bir şekilde geliyorlar ki, o kadar fresh'ler ki ve gerçekten ne istediklerini biliyorlar. Bu yüzden onlarla otururken ilk başta onlara diyoruz ki kendinize güvenin. Kendinize güvendiğiniz zaman her şeyin zaten en önemlisi bu. Yaparsınız ve bununla beraber ben, e, kurumumuzun, e, İngilizce öğretmeni olarak gelen öğrencilerimize İngilizce dersi veriyorum. Bu İngilizce dersleri nelerden oluşuyor? Konuşma kulüpleri olabiliyor, gramer dersleri olabiliyor. E, yazılı sınav nedir, ne istiyorlarsa onlarla alakalı her şeyde onlara destek veriyoruz ve ayakta durabilmeleri için onların istediği her şeyde yanlarında durabiliyoruz.
Aslında gitmeden önce zaten bir günlük hayattaki tüm konuşmayı öğreniyorlar. Hatta daha fazlasını da öğrenebilirler burada sıkı bir öğrencilerse. Siz bütün desteği zaten hem orada hem burada sağlamış oluyorsunuz.
Evet, aynen, kesinlikle. Kurumumuzun kendi derslikleri var zaten. Onlara burada yakinen, e, yüz yüze zaten destek veriyoruz.
Ne isterlerse biz her zaman onların yanındayız. Çünkü onların hayalleri bizim hayallerimiz, onların geleceği bizim geleceğimiz.
O zaman röportajımızın sonuna doğru yaklaşırken Özkal Bey'i tekrardan alalım. Son olarak neler söylemek istermiş onlardan da duyalım. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Özkal Bey, tekrardan hoş geldiniz. Sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Tabii bulunduğumuz sektörde e, oldukça alanında uzman, güzide firmalarımız var. Ama biz hala şunu inanıyoruz. E, sektördeki talebi karşılayacak, dinamik yapıda, e, bu işi zevkle, aşkla yapan e, firmalar e, öğrencilerimizin dostu olarak e, sektörde ilerlemeye devam edecek. E, bizim her zaman dediğimiz gibi önce kalite, önce insan, e, önce iyi eğitim. E, dolayısıyla öğrencilerin e, kariyer geleceklerini çizerken Ee, inanıyoruz ki My Future ekibi olarak buna katkıda bulunacağız. Gerek eğitim danışmanları, e, gerek e, yurt dışına çıkmadan önce oluşturduğumuz dersliklerle e, bu sürecin bir parçası olmak için biz buradayız.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Belki sizlere ulaşmak isterler. Bir sosyal medya hesabımız var mı?
Evet, e, Instagram'da, Facebook'ta ve LinkedIn'da e, yer alıyoruz. E, ayrıca Twitter hesabımız da var. E, Türkiye'nin dört bir yanından öğrenciler bize web sitemiz üzerinden w w w nokta my future nokta com nokta t r'den ulaşabilir. Orada programlarımızı inceleyebilir. E, alanında e, uzman eğitim danışmanı e, uzaktan da olsa e, hemen iletişime geçecektir. Aynı zamanda Instagram adreslerimizden de günlük e, ve haftalık e, ilerleyişimizi an be an takip edebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz hem sizlere hem Esra Hanım'a tekrardan. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.